Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclisi.
Şia'nın Mute'yi kalkıp Hazreti Ömer'in onu yasakladığını, Hazreti Ömer'in bunun hükmünü lağvettiğini, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buna müsaade ettiğini, bunu teşvik eden çok sahih hadisler olduğunu iddia ederek bizim Müslüman ehli sünnet ve cemaat olan gençler içerisinde bu inancı onları ikna edip onları Şiileşmesini Mute üzerinde yaymaya Suriye'de, Irak'ta ve Avrupa'da bu konuda çok ciddi anlamda Mute üzerinde faaliyetler yaptıklarını, Mute'yi çok az buyurun seks köleliği olarak kadının günde yirmi erkekle yarım saat, bir saatlik nikahlar kıyarak şahitsiz bir şekilde para anlaşmaları karşılığında günde bir kadının yirmi erkekle yatmasını ve yirmi erkekten ücret almasını helal gören bir anlayış ve zihniyetten bahsediyoruz. Ve bu bize göre yani fuhuştur. Ve ehli sünnet ve cemaate göre böyle bir fuhuş da çirkinliğin en alasıdır. Onun için ben şunu açık ve net olarak söylüyorum. Ehli sünnet ve cemaat dediğimiz dört mezhep ve onlara tabi olan hadis ulemaları, tabi'in, etba'u tabi'in, halef selef dediğimiz bütün ulemaya göre mute zinadır. Hatta Şia'nın kolları kabul ettiğimiz Zeydi topluluğuna göre ve İsmailiye topluluğuna göre de mute zinadır, fuhuştur. Onlar da bunun çirkin bir fiil olduğunu kabul eder. Vermiş. Bunlar da Şia bunu da kendine bir kılıf olarak alıp bunun üzerinden yok efendim Ömer yasakladı. Aslında Peygamber aleyhissalatü vesselam yasaklamadı. Mute caizdir, mute mütebberdir, mute kıymetlidir, mute değerlidir diyerek ne yaptılar? Birilerini kendi mezheplerine çekmek için kullandıkları en güzel kadın projesidir. Bu kadar basit. Kadının fuhuşunu, cazibesini Şiiliği yaymak için kullanma stratejisi olarak biliyoruz. Ali ve İbn Abbas'tan şöyle bir hadisi rivayet etmiş ki bu da Buhari'nin Megazi otuz sekizde, Nikah otuz birde, Zebahi yirmi sekizde, Hiyel üçte, Müslüm Nikah yirmi sekiz, bin dört yüz yedi hadis numarası, Muvatta Nikah kırk bir, ikinci elli dörtte şöyle diyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber gazvesi günü kadınlarla muteyi, ehil, evcil eşek, eşek etini yemeyi kesin olarak haram kıldı. Çünkü bundan önce Nebi aleyhissalatü vesselam bunu yasaklamasından önce Ehli sünnet ve cemaat fark etmez. Bütün sahabe ve toplum ve Mekke toplumu veya Medine toplumu içerisinde eşek eti yemek caiz olduğundan onlar bunu yemede bir sakınca görmez. Aynı keza Mute de onların en yaygın nikah türlerinden biriydi. Ne zaman ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi, artık hükmü kıyamete kadar ne olmuştur? Hükmü ortadan kalkmış. Nitekim ayet-i kerimede de وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ ve onlar arzlarını korur derken bu ayetin naziliyle beraber Allahu Teala artık bir Müslümanın Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir müminin asla ve asla ücret ile bir kadınla nikah kıyamayacağını, ücret ile bir kadınla fuhuş yapamayacağını açık ve net olarak bildiriyor. Hatta ben size şunu da söyleyeyim. Başta anlattığım üzerine Şia'da kesinlikle ve kesinlikle mute üzeri Şiiliği yayma, Şii mezhebini yayma hile ve desiseleri var. Özellikle Avrupa'daki Türkiye'li Müslümanlar içerisinde sırf Şiileşenlerin çoğunun Avrupa'da kendi nefislerine hakim olamadıkları için Şii mezhebini tercih ettiklerini, çünkü mutenin gayri bir şekilde gayri İslami olarak tabir caizse onlarca helal, hatta ondan dolayı sevap aldıklarına inandıkları için insanların sırf kendi uçkurları için mezhep değiştirdiklerini, Şafii iken Şia'ya İsna Aşreyn dediğimiz İmamiye mezhebine geçtiklerini ve bu sayede Avrupa'da çok rahat fuhuş yapabildiklerini de biz biliyoruz. Hatta bu konuda Ayetullah El-Sistani, Irak'ın uzması, en yüce mevki sahibi kabul ettikleri, hatta kendisiyle Ali Khamenei arasında bir liderlik rekabetin olduğu Ayetullah Sistani şöyle bir şöyle bir fetvası mevcut. Diyor ki seks köleliğiyle alakalı kendisine bir soru sorulmuş. Ki soru iki yüz bir ki kendi sitelerinde mevcut. Cevaben de diyor, kadın veya kız kendini geçindirmek ve para kazanmak için şeriat çerçevesinin dahilinde muta yaparak ondan bir meslek olarak yararlanabilir mi? Bu helal mıdır, caiz mi diye sordukları zaman bu caizdir. Yani açık ve net olarak genel evin önüne bir imam koydukları takdirde orada gelip giden her fa fahişe, orospuya, sum'aşa giden adama işte orada imam nikahını kıyıp gönderdiği zaman bu nikah de, bu tamamen nikahtır. Artık bu fuhuş vasfını kaybetmiş. Onun için İran'ın en kutsal şehri olan Meşhed genel eve dönmüş. Kerhane olmuş. Herkes biliyor ki fuhuş turizmi için yüz binlerce Şii Irak'tan, Suriye'den, Yemen'den, Pakistan'dan, Hindistan'dan İran'ın Meşhed şehrine fuhuş yapmaya geliyor. Güya bunu da bir ibadet olarak görüyorlar. Ki burada da gördüğünüz gibi Ayetullah Sistani böyle bir fetvası var ve bunların eski alimlerinden Fethullah El-Keşani Menhacu Sadık'ın adlı kitabında Es-Sadık'tan şöyle bir rivayet nakleder. Şüphesiz mute benim ve babalarımın dinidir. Onunla amel eden dinimizle amel etmiş olur. Onu inkar eden dinimizi inkar etmiş ve bizden başkalarının dinine uymuş olur. Mute çocuğu daimi nikah çocuğundan daha faziletlidir. Mute inkar eden dinden çıkmış bir kafirdir. Molla Fethullah Keşani ikinci cilt dört yüz doksan beşinci Fetvaları. Ve bu da Şia'nın en müteber kitaplarındandır. Bugün İran'da bütün medreselerde okutulan Fethullah Keşani'nin Menhacu Sadıkîn isimli kitabıdır. Tabiri caizse çok değer verdikleri bir fıkıh kitabıdır. Ve burada Mute'nin Hazreti Hüseyin ve Hasan'ın ve İmam Ali'nin dini olduğunu, onu inkar eden herkesin kafir olduğunu açıkça iddia ediyor. Yani tabiri caizse biz bazen diyoruz Şia'dan daha büyük harici bir topluluk yok dediğimizde bazı insanlar lakaluka ediyor. Ama gerçek ve hakikat budur. Şia kadar harici, Şia kadar tekfirci, Şia kadar fitne, fitnevari bir yapı yok. Çünkü yalan konuşmayı, iftira atmayı, entrika çevirmeyi, insanlara karşı art niyet gütmeyi, çok af buyurun böyle fuhuş pusuları kurup insanlara böyle komplo kumpas yapmayı helal gören, caiz gören bir topluluk. Zaten onların videolarını izleyince Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'e bile çok af buyurun oğlancılıkla itham edecek kadar iğrenç bir ağız kullanan Şii bir anlayıştan hiç kimseye karşı merhamet, vefa beklenmez. Bekleniyorsa ahmaklıktır. Yani diyor ki Hazreti Hüseyin demiş ki şüphesiz Allahu Teala bize içkiyi yasakladı ama onun yerine de muteyi verdi. Yani mute bizim için serbesttir, caizdir ama bakın şöyle bir kaide vardır kardeşlerim. Şii fıkıh kitaplarında da geçer. Bu kadar övdükleri, pofpofladıkları, cennetlik bir amel gibi gösterdikleri mute ile alakalı kesinlikle din alimlerinin ve seyitlerin kızlarını, kadınlarını mute yapmasını haram görür, caiz görmez, çirkin bir fiil kabul ederler. İş kendilerine gelince kendi namuslarını, kızlarını çok buyurun, af buyurun, yani böyle dullarına bunu çok iğrenç, çirkin bir fiil gibi gören ama kendi halkına, Müslüman tabaya, mümin insanların karı kızına, efendim anasına, bacısına bunu helal gören böyle bir sapık anlayış daha yok. Bu Şia'nın gerçeği. Eğer helal olsaydı herkes için helal, haram olsa herkes için haram. Bir, bir zenginin veya alimin veya ulemanın çoluk çocuğuna bu çirkin bir fiilken neden avamın, sıradan insanlara bu helal bir şey olsun? Men la yahduruhul fakih isimli eserinde üçüncü ciltte üç yüz altmış altıda bu şekilde geçiyor. Aynı keza aynı kitapta şöyle bir ibare daha var. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan uydurmuşlar. Kim bir defa mute yaparsa Hüseyin derecesinde olur. Kim iki defa mute yaparsa Hasan'ın derecesinde olur. Kim üç defa mute yaparsa Ali bin Ebi Talib'in derecesinde olur. Kim dört defa mute yaparsa benim derecem gibi bir dereceye sahip olur diyerek, yani mute ne kadar çok işlenir, ne kadar bu fuhuş yapılırsa sümme aşağı Nebi aleyhissalatü vesselam sanki onların kendi derecelerini arttırdığını iddia eder. Yani gerçekten bu kadar çirkin bir fiili ki sahabeden gelen bütün ittifaklar Sahih Buhari ve Müslim'de dört mezhebin, aynı keza Şia'nın İsmailiye dediğimiz Gulat fırkası ve aynı keza Şia'nın e, Zeydi topluluğuna göre bile zina olan ve Hepsine bütün yani tabiri caizse ehli sünnet ve cemaat ve ehli sünnet ve cemaat dışında olan bütün gullat fırkaların da içinde bulunduğu bütün ümmetin icma ettiği konu mutenin zina, fuhuş olmasıdır. Ama burada gördüğünüz gibi onların Fethullah Kaşani dedikleri meşhur alimleri, çok değer verdikleri, onun fetvalarına, fıkhına, onun rivayet ettiği hadislere, kitaplarında değerlediği bütün her şeyine itibar ettikleri bu insan mute o kadar faziletli bir amel ki hatta bir rivayette diyor ki kim bir mute yaparsa Kabe'yi yetmiş defa ziyaret etmiş gibi sevap ve hayrın ona yazılacağını o kadar uydurmuşlar. O kadar saçmalamışlar, o kadar İslam, Kur'an ve sünnet dışında nefislerine ve egolarına göre İslam'ı tahrif etmişler ki insan zekası durur. Zaten Şia'da velayeti fakih diye bir merci vardır. O Kur'an'ın da sünnetin de Allah'ın da üstündedir sümme aşağı. O ne derse doğrudur. Zaten ne zaman ki Ali Khamenei Suriye'de Esad'ı desteklemeye, ateist kafir Esad'ı desteklemeye karar verdi. Sadece Şii ulema içerisinde, Şii alem içerisinde bir Lübnan'da E, tek bir alim dışında kimsenin itiraz etmediğini gördük. Hepsinin köpekler gibi kalkıp orada o ateist, dinsiz, imansız, kafir, zındık için mücadele verdiklerine birebir şahit olduk. Çünkü o Allah'ın üzerinde bir söz söyler. Tabiri caizse o onların Rabbidir, onların ilahıdır, kutsallaştırdıkları dinleri, mercileridir.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û.